Gelin dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle dizinin final etmesini istemiyorsanız kanala abone olmayı unutmayınız. Bu bölümümüzde Mukadder, Hasret'in zorla ameliyat edilmesiyle ilgili acımasızca tanıklık edecektir. Hasret, Mukadder'in kendisini çocuğundan ebediyen ayırma planına karşı hastanede can havliyle direnecektir. Hançer, ağabeyi Sancar'ın annesi Hasret'in cinayetten hüküm giymiş bir sabıkalı olduğu gerçeğini uzun süre saklamasına karşı büyük bir yıkım yaşayacaktır. Sıla, onuruna laf edildiği için intikam almak amacıyla miras hakkını yasal yollardan arayacak ve Cihan'la büyük bir savaşa girecektir. Hançer'in hayatını altüst eden bu sırrın tüm detaylarını öğrenmek ve gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sancar, vicdan azabından kurtulmak ve Hançer'e gerçeği anlatabilmek için büyük bir mücadele verecektir. Sinem'in hayatını mahvedip ölüme yürüme arzusu ve Mukadder'in araya girmesi, Cemil'in hayatını geri dönülmez şekilde değiştirecek midir? Yorumlarınızı bekliyoruz. Tüm sırlar ortaya çıktığında Develioğlu ailesi içindeki tüm dengeler tamamen bozulacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü fragmanımız bu kadardı. Gelin dizisinin devamı için kanala abone olmayı unutmayınız.